Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Gökhan Yağcı, Genel Cerrahi uzmanıyım. Sizlere bugün obezite ve metabolik cerrahi alanındaki yenilikler ve ameliyat dışı bir uygulama olarak yutulabilir mide balonu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Laparoskopik mide ameliyatı ve laparoskopik tüp mide ameliyatı ile elde edilen kilo kaybı neticesinde hastaların büyük bir çoğunluğunda yandaş hastalıklarda oldukça yüksek oranda bir iyileşme sağlanmaktadır. Tip iki diyabet hastalığı olan obez kişilerde şeker ameliyatı olarak da bilinen metabolik cerrahinin amacı kan şekeri yüksekliğini düzeltmek ve metabolik diğer sendromları tamamen tedavi etmektir. Metabolik cerrahi ile sindirilmemiş gıdaların büyük bir çoğunluğu mideden ince bağırsağın son bölümüne açılan yoldan geçerek vücutta insülin benzeri faydalı birçok hormonun salgılanmasını arttırmaktadır. Obezite ameliyatları için uygun olmayan fazla kilolu hastalarda ise yutulabilir mide balonu uygulaması etkin bir kilo kaybı sağlamaktadır. Anestezi ve endoskopi gerektirmeden yerleştirilen bu balon midenizde yer kaplayarak doyma hissi oluşturacak ve gıdaların geçişini yavaşlatacaktır. Bu işlemi vücut kitle indeksi yirmi yedinin üzerinde olan ve on sekiz yaş üstündeki tüm yetişkinlerde uygulayabilmekteyiz. Uygulamadan yaklaşık on altı hafta sonra ortalama on ile on beş kilogram veya vücut ağırlığınızın yüzde on ile on beşi oranında bir kilo kaybını hedeflemekteyiz. Bu süre sonunda balonun zaman ayarlı valfi otomatik olarak açılmakta ve içerisindeki sıvıyı boşaltmaktadır. Balon doğal yollarla kendiliğinden vücudunuzdan atılmaktadır. Deneyimli bir ekip ve doğru tedavi yöntemleriyle hem fazla kilolarınızdan hem de yandaş hastalıklarınızdan kurtulabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve ideal kilolu günler diliyorum.